Esselamu Aleyküm. Sayın Jakarta Büyükelçilik WhatsApp numarası. Karşımda kim var bilmiyorum. Ben İbrahim Şimşek. Şu an elçiliğin kapısındayım. Elçiliğe kayıttan geçirmek üzere dilekçe yazdım. Ve bu dilekçemin kayıttan geçirilip bana geri dönmesini bekliyorum. Onu bekliyorum. Kapıdayım. Bilginize. Teşekkür ederim. Lütfen olayları daha fazla gererek kendimizi rezil etmeyelim. Cuma'ya gideceğim. Cuma'dan sonra geleceğim. O kağıdı istiyorum. İmzalanıp kayıttan geçirilmiş ve iade edilmesini bekliyorum. Ben Büyükelçimin yalakası değilim ve olmadım, olmayacağım. Ona biat etmedim, etmiyorum, etmeyeceğim. Büyükelçi Cumhurbaşkanımızın arkasına saklanıp, kurumlarımızın arkasına saklanıp kendini bir bok zannediyor ama bir bok olmadığını onu her fırsatta ispat ettim ama ders almıyor. O da benim suçum değil. Bazı şeyleri anlamak için niyet ve kapasite lazım. Benden günah gitti. Cuma'dan sonra gelip bu arabayı buraya park edeceğim. Buraya araba giriş çıkışı yapamayacaksınız. Bekliyorum.